Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, bitkilerimizi gezmeye devam ediyoruz. Şu görüntüye bakın, rengarenk oldular. Çok güzeller, çok maşallah. Ya şu sıraya da şöyle bir tane, şöyle bir sıra aslında koyabilirsem hiç boşluk kalmayacak. Çok güzel olacak. Şu e, şu saksıyı şuradan belki almam gerekebilir. Bazı bitkileri, büyük bitkileri seçmem gerekebilir. E, görüntü olarak böylesi tabii çok güzel. Bu direkt bunun üstünde olduğu için e, bunda öyle bir şansımız yok. Bunun yarısının üstünde bu. Bunu sonradan yaptım. Bu raf çıkabiliyor zaten. E, hatta aynı şekilde biraz daha aralık yukarıya bir raf daha e, atmak istiyorum. E, şöyle en üst sıraya doğru şöyle küçük minik saksılarımı koyabilmek için öyle bir planım da var. E, masanın üzeri doldu. Masanın üzerinde çalışacak alan bile kalmadı neredeyse. E, şimdi şu sıra kalmıştı arkadaşlar. Birlikte sizinle bu sırayı da e, yine gezelim. Hem ben size bitkileri söyleyeyim. Şurada e, Mirtila'nın kellesini almıştım arkadaşlar. Mirtila dibinde bir yavru varken kelle aldıktan sonra üç dört tane yavru verdi. Ee, çok güzel, çok tatlı bir tür. Dibinde de Victor var. Ee, şu da bildiğiniz pembe çiçek açan ve e, çok basit ama her seferinde size ismini söylemek isterken ismi aklımdan e, çıkıyor. Şunlar Marrom mu acaba diyorum, emin değilim. Her seferinde de söylüyorum. Bunlar e, birbirine çok benzeyen yakın türler. Şöyle alalım. Kurumuş yapraklar, bebişlerini e, arkadaşım biri istedi. Altı full bebekti bunun. Çok güzel yavruluyor. Yine de var gibi görünüyor. Yeni yeni yavrular geliyor. Böyle saksıyı doldurup böyle o güzel çiçeklerini görmek nasip olur inşallah. Burada bakın çok tatlı e, Comicstum nasıl güzel renklenmiş. Bunun da adını bilmiyorum. Bu Polydonus mu acaba? Emin değilim bundan. E, bu da çok bereketli bir tür arkadaşlar. Çok yavru yapıyor. E, Blue Waves olarak aldım. Güzel tatlı bir tür. Bakar mısınız, bir form aldı. Çok yavrusu vardı bunun da. Yine elimde birkaç tane var bundan satışta. Ee, bakalım rengi nasıl olacak? E, sanki kızaracak gibi görünüyor. Şöyle şuralar renklenmiş. Yellow Humbert arkadaşlar. Yellow Humbert'ta e, kellelerini aldım. Böyle güzel Bir şekilde yavrular verecek. Bayağı sık yapraklı. Yellow Humbert. Ee, biraz yavaş tür ama çok yavaş bir tür. Burada da Urla Pink'in e, sülalesi var diyormuşum. E, tepe çeliklerini aldım. Yapraklarını yatırdım. İsteyen arkadaşlara kellelerini gönderdiğim oldu. Köklü gönderdiğim oldu falan. Böyle e, bana da bunlar kaldı. Bunları da artık inşallah ben büyüteceğim. E, çoğaltacağım. Urla Pink'im e, sağdan soldan kendini gösterebiliyor zaten, varsa rozet olarak. Diğer saksıların içinden hemen tanınacak bir renkte Urla Pink. Evet, benim anaç opalinam arkadaşlar. Bunu da buradan alacağım. Yukarıya balkona koyacağım. Yukarıda çünkü çok güzel efsane renklenen bir tür. Böyle bodur yapraklı. Bakar mısın nasıl morarıyor, nasıl şahane bir tür. Gerçekten harika. Dibinde de Blue Mist var. Şu da yine çok renklenen e, Orbea mıydı bu? Öyle bir ismi vardı sanki. Harika bir e, renk oluyor. Bunda da kıpkırmızı. Sonra burada e, ha, şunları göstereyim. Bunların da yine isimlerini bilmiyorum arkadaşlar. E, şu da yine hediye gelenlerden. E, bu kim? Bunu da bilmiyorum. Şöyle dibinde değişik böyle minnak bebekleri diktim. Evet, burada e, kızaran jelimiz var. Süperbum var ve renkli e, böyle pıtırcık yaprakları attım dibine. Burada da süperbumlar. Süperbum çok güzel bir tür. Isırgan. Isırgan. Ne işin var burada senin bakayım he? Gübreden çıkıyorsun sen değil mi? Seni var ya yolarım yolarım ha. Cız yapıyorsun hep. Evet. Siliote. Siliote. Çok güzel bir tür. Bundan da var elimde birkaç tane. Acaba yapraktan mı oldu? Böyle sonradan aldım mı? Nasıl oldu bilmiyorum. Birkaç tane var elimde bundan. Çok tatlı bir tür. Çok renklenen özel Korelilerden. Evet, burada yine bu e, Purple Delight mı Superboom mu? Şu an ayırt edemedim. Şu da güzel bir tür. İsmini bilmiyorum. Tipi miydi acaba? Tipi pink mi? Kim bilmiyorum ya. Evet, Diamond State'in artık e, güzelleşme zamanı. Biliyorsunuz yazın böyle uzun yaprak oluyor, şekilli oluyor. Ama kışında harika renkleniyor. Tanınmayacak kadar güzel olabiliyor. Bir tane yavru verdi. Başka da yok. Şu an için görünmüyor.
Burada Onslow Variegata var. Şuradan biber de çıkmış gübrenin içinden. Onslow Variegata. Bu yazın güneş yanığı oldu arkadaşlar. Bu kendini yeni yeni toparlıyor. Ve e, heyecanla büyümesini bekliyorum. Çünkü çok güzel bir tür, çok tatlı bir tür. Yine Missus Richards'ımız var burada, bakın dolu dolu. Altları bebişli. Kurumuş bir yaprak gördüm, düşmüş dibine. Hadi ama. Heh. Aldım. Evet, Missus Richards çok seviyorum. Burada da Oviferium var. Burada yine ee, çok güzel böyle bir echeveria var. İsmi yok. Bu kim? Bunu da bilmiyorum. Bu da çok güzel bir tür. Şu bizim Lao hibritlerden. Ee, o da büyümedi bir türlü. Bayağı oldu bunu da alalı. Büyüyemedi. Bol pudralı. Dokunmaya gelmiyor. <laughs> Dokunma bana diyor. Bu da benim Fireball. Fireball'ım kocamandı arkadaşlar. Bir tane Fireball'ımın en büyüğünü kaybettim. Yapraktan e, zor veriyor. Tepeçeliği alıyorum, köklendiriyorum. Bazen o yavrular bile. Şu yavruda başarılı olamadım. İki tane cluster geldi ama bir türlü canlanamadı. Fireball ateş parçası gibi maşallah. Evet, bakın bu Latte Rose'muş. Latte Rose ve dibinde Purple Delight ve bir ısırgan yine cız. Bunları atmıyorum, dibinde kalsın, gübre olsun. Ee, bu kim bilmiyorum. Black Prince mi acaba ya? Böyle sivri tırnaklı bir güzellik burada. Yine burada ne var? Bu da yumukmuş. Bu yumuk adı altında geldi. <laughs> Bu yumuğu biliyorsunuz Fatoş Hanım'ın bitkisi. Bu alt yaprakları çok yumuşamış. Kuru yapraklarını alalım. Şöyle. Evet, toparlıyor bu da. Bayağı susuz kalmışlar. Ben e, yokken eşime demiştim zaten. Hiç sulama, bırak kalsınlar. E, sulamadığım zaman çünkü biliyorum ki e, ölmezler. Yapraklarından, alt yapraklarından sularını kullanarak şöyle yaşamaya devam eder bunlar.
Ama sulasaydı ne olurdu bilmiyorum. Buradan şöyle ne olmuş? Havai kökler mi vermiş? Şöyle bakalım. Ay ay korktum. Evet, şu kö şu yaprak şuradan şöyle bakın kök vermiş. O yakında yavru da verir oradan. Çok ilginç. Bakın çok susamışlar, çok yumuşamışlar. Evet, yumuk kız. Ama rengi güzel. Güzel renklenecek. Bu da pudralı. Yine şu da güzel türlerimden. Bunun da çok böyle dediğim gibi polidonus mu tam olarak bilmediğim türlerden. Dusty Rose. Sonra Fred. Bu da neydi? Ee, Vampire Red Ball. Ortadan şöyle yeni yeni yavrular geliyor. Bir tane de gövdeden geliyor. Yapraklarını almıştım. Evet, şunu merak ediyorum. Bu kim acaba diye. Rengarenk. Allah Allah, çok güzel. Hangi renkli tür acaba bu? Evet, burada ne var? Ee, Nobel Red'lerim var. Yine minnak bir e, kim bilmiyorum ama özel türlerimden Purple Delight bebişleriyle anne baba kardeş hepsi bir arada. Sen niye böyle kalkmışsın? Sen de şöyle şuraya bir yapış. Heh. Evet, bunlar da yine e, Pretty Pink'lerim. Çok güzel renkleniyor. Bunlar da P H ve yine o sivri yapraklı tipi mi acaba dediğim türe benzettim. Bu da kapanmış. Bu kim? Köklenmiş. Evet, bu da köklenmiş. Şöyle bir açalım, biraz derine dikelim. Suladım. İnşallah toparlar, kendine gelir. Phantom, Grenovia'larım, e, Blue Mist ve çiçek saplarım ve sonuna geliyoruz geliyoruz. Burada suladım dün. Bunlar Ellen e, tepe çeliklerini aldığım, köklendirdiğim bitkilerim. Yine burada da böyle olmazsa olmazımız illaki yapraklarımız oluyor arkadaşlar. Böyle hepsini, buranın hepsini <laughs> gezdik, gösterdim size. Ben tekrar tekrar böyle bazen e, size gözüm takıldığı yerlere geri dönüyorum ama bilmiyorum, bıkmıyorsanız gösteriyorum. Bıkanlar artık izlemez herhalde, ne diyeyim. Şöyle, ay çok güzel olmuşsun sen. Sen kimsin? Sen çok güzelsin. Ne olur ismin olsun. Bu e, sanırım Denizden gelen bir tür bu. Allah Allah. Kim acaba? Denizin bitkilerinden. Şu da denizin bitkilerinden. Bu da öyle. Bakın böyle hafif hafif bir sanki e, renk gelmeye başlıyor gibi. Oo, sen ne kadar kurutmuşsun yapraklarını. Hı. Bu tarafta da var bir tane. Burada bir çiçek sapımız var. Bakar mısınız? Kılcal kökler yapmış bu da. Allah Allah. Ne kadar üremeye meraklısınız. Ne kadar çoğalmaya meraklısınız. Sizi seviyoruz böyle olunca. Hı. Love Fire. Bakın rengin güzelliğine. Şu güzelliğe bakın. Love Fire. Bu da Mobijin. Şu altlarını kurutmuş. Çok güzel kızaran bir türüm bu da. Bunun da bebişleri vardı. Aldım bunun bebeklerini ben. Yapraktan olmuyor bu arkadaşlar. Bu yapraktan olmuyor. Bakın. Yumru olmuş. Bazıları böyle şu yumruyu kaldırıp burayı alıp tekrar kırıldı bebek versin diye deneyenler var ama ben defalarca denedim bundan. Ee, olmadı. Dibinden e, yavru yaparsa anca o şekilde e, çoğaltabiliyorum. Neyse, alt yapraklarını almam gerekiyor. Böyle güzelliği tekrar aldım şundan. Aa, bakın. Bu o olabilir. Neydi bu? Ee, bu bir şey sunset'ti de. Ama yok ya, şu acaba ondan mı dedim bir anda da yok, ondan olamaz. Bakalım göreceğiz ya, emin değilim. Emin değilim inanın arkadaşlar. Böyle güzel güzel oluyorlar. Ciğer kızarıyor. Seviyorum. Bunların hepsini çok seviyorum. Sukulentlerimi seviyorum. Kızlarım, sizi seviyorum. Bakın çok güzeller. Hepsi de renkleniyorlar. Derecemiz on üç nokta üçü gösteriyor. E, pencere kenarında e, seranın içine alacağım derecemi de. Evet arkadaşlar, böylelikle burayı da gezdim, gösterdim size. Çok güzel renklenmeler var. İnşallah sizinkiler de böyle güzel güzel renklensin, büyüsün, kayıpsız kışımız olsun.
Zirai donlarda dikkatli olalım. Hayırlısıyla bakalım. İnşallah atlatırız. Evet, bakın. Arzı. Arzı da çok güzelmiş. Çok tatlı bir tür. Bu tepesindeki ne? Nereden düştü? Hı. Evet, şu çürümüş. Evet arkadaşlar, bunları doyum olmuyor. Göstermeye doyamıyorum. Ben de görmeye, bakmayanlara doyamıyorum. Onun için şimdilik bu kadar olsun. Daha sonra şuraları gezeriz. Masanın üzerini gezeriz. Hepsini göstereceğim size tek tek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.